veremem. Veremezsin. Hava değişiyor, toprak değişiyor ama insan aynı insan. Ben senin değiştiğine inanmıştım. Ben senin tövbene inanmıştım. Ama sen hala aynı Aziz. Değilim. Neysen olsun Azize Hanım. Ama şunu bil. Ben değiştim. Bundan sonra. Sevdiklerime gelecek en ufak zararda ben bağışlanamaz sanım Bunu bil. Lejan, kızını istiyorum. Onun da mı evladın altın elinde? Senin, senin canın, evlat acısıyla yanmadım Aziz Hanım. Senin başkasına bunu nasıl yaparsın? ...kızını geri vereceksin Füsun'a. Bak ben evladımı daha doğmadan kaybettim, acısı hala içimde. Düşmanın bile olsa kimseye evlat acısıyla sınayamazsın sen. Kızını Füsun'a geri vereceksin. Veremem. Affet beni, veremem. Eğer seni affetmemi istiyorsan ona kızını vereceksin. Reyyan, adım almasak artık. Senin elinindeydi diye her şey günahlaşıyor. En kötüsü ne biliyor musun? İnsan senin gibilerden anca mezarda kurtulabilir Nasıl vereyim? Bir anı bir daha nasıl yıkayayım? Bunu da mı yaptım derse ben ne diyeyim? Nasıl vereyim? Hanımım çok çaldı. İnsanın işlediği günahlar peşini bırakmıyor. Arabayı getirmem. Alo. Azize teyze ben geldim. Seni bekliyorum. Azize teyze yavrum. tamam geleceğim mi? Tamam tamam bekliyorum Ayşe akşamdan beri arıyorum sen ne yaptın Ayşe? Ben sonra da sonra arayacağım ben seni. Evet Mahfuz, ortalık çok karışıyor. Reyhan konağa geldi. Hüsnü <laughs> <laughs> Hanım. Kendi evimizde ava mı çıkalım Asiye? Kendi çatımız altında ...kuş mu kovalayalım? Ne dersin? Ah. Kimseye güvenemeyecek miyiz? Cevap ver! Sen bizim mahfuzla yollarımızın ayrıldığını bilmiyor musun? Biliyorum Füsun Hanım, biliyorum. Bilmiyorum. Ha biliyorsun. Rahmen diyorsun yani. İyi. Ben sana ne yapayım? Siz nasıl bilirseniz bilir. Yedik kabahat pisleyenlere... ...bizden düşmanımıza haber uçuranlara böyle bir ceza verilerek... ...benim bildiğim bu. Bir daha olmayacak. Söz veriyorum bir daha olmayacak. He. E, şu kaynar suya bir elini sok bakalım Asya. Hayır. He? Yapmayın, yapmayın Füsun Hanım lütfen. Vallahi billahi bir daha almayacak. Söz veriyorum bir daha almayacak. Söz mü? Söz. Gerçek, gerçekten. ajanlara ben böyle bir şey yapıyorum. Hani sen de sağa sola laf yetiştirirsen haberin olsun ya. Tövbe hanım. Ben öyle şey eder miyim? Etmezsin değil mi? Yok etmez. İyi. Ya saçını da bir kes ya. He emrin olur